Hey sevgili, bu nasıl sevgiydi ki bir lodos gibi yıktın. Oysa senin gidişin benim kasırgam, senin esintin. Lakin bak bana, biz aşık olmadan aşka hazırladık kendimizi. Ayrılık gelmeden sevginin ölümüne inandık ve hazırladık. Er meydanından kaçan kahpelerin sevginin divanında ölüm olmazsa cezası sevgi uğruna canını verenlere, dağı delenlere, asırlara hükmedenlere hangi yüzle bakarım? Anladım ki sevgi yürek işiymiş. Anladım ki saadet aşka gebeymiş. Bundan gayrı ne varsa aşka özenmiş. Ve bil ki aşk her zaman değerini bileninmiş. Ben sevgiyi gerçek yaşadım. Ne mutlu bana. Sen ise zahir sevdadaydın. Yazıklar olsun sana. Ben sevgimi cihana taşıdım. Az duymadım. Sen ise arsızlar yurdunda, bataklıklar sevdasındaydın. Yazıklar olsun sana. Ne olur bu gece uykumu bölme. Var git düşlerimden. Var git bu gece. Tam unuttum derken aklıma düşme. Var git hayalimden. Var git bu gece. Yağmur, istiyorsan gözyaşıma bak. Yangın, istiyorsan yüreğime bak. Ne olursun beni benimle bırak. Var git gözlerimden, var git bu gece. Nasıl unutulur böyle sevgiler? Neler yaşamıştık bir düşündeler. Her köşede durur senden gölgeler. Var git gözlerimden, var git bu gece. Aldığım her nefes seni fısıldar. Gelir kalbimden vurur şarkılar. Sana mı sözlenmiş bütün akşamlar? Var git anılardan, var git bu akşam. Gözlerin, gözlerin bir kilit vurdu gönlüme. Senden başkasını hiç sevemem. Ne engeller koydu kader önüme. Yine de ben senden vazgeçemem.
Aşkın ateş oldu kahrolmam için. Hasret kurşun oldu vurulmam için. Günler asır oldu yıkılmam için. Yine de ben senden vazgeçemedim. Ne büyük bir aşktın anlatamadım. Kimler gelip geçti unuttum. Uğrunda mevsimler yıllar harcadım. Yine de ben seni unutamadım. Yine de ben senden vazgeçemedim. O seni düşünmek yok mu? Geceler de olsa seni düşünmek. Sarılmak karanlıklara sen diye. Sen diye kucaklamak yorganı, okşamak, öpmek. O seni beklemek yok mu? Her gün sabahlara dek uykusuz beklemek. Bir defa yaşamaktır, bin defa ölmek. O seni özlemek yok mu? Saçlarını, ellerini, dudaklarını özlemek. Uzun uzun göz göze gelmek seninle. Seninle bir olmak, beraber olmak. O seni gizlemek yok mu? Kuşlardan, çiçeklerden bile kıskanıp gizlemek. Seni saklamak için delice, divanece. Öylece yaşamak seni, öylece sevmek. Ve seni kaybetmek yok mu? Bulduktan sonra seni kaybetmek. İşte o beni yakan, solduran. Ses versem de duyamazsın artık. Yüreğimde kan, gözlerimde kan, dudaklarımda kan. Ellerim titredi veda ederken, yalvarıp dur gitme desem. Sen gittin, karardı gözümde dünya. O an, o an orada ölesim geldi. Ben seni unutamadım. Ben seni çok özledim.